Arkadaşlar merhabalar. Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kalpli yuvarlak lif çalışması yapacağız arkadaşlar. 6 parçadan oluşuyor. 6 parça örüp birbirine ekliyoruz. Sonra gül yapıp lifimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bu güzel lifimizin çalışmasını yapacağız bugün. Şöyle beyaz bonbon kristal lif ipim var. Kırmızı bonbon lif ipim var. Siz istediğiniz renklerde çalışmanızı yapabilirsiniz. Ben kırmızı yapmak istedim. Bu lifimizi ön çalışmasını yaptım kırmızıdan ve diğerini birlikte yapacağız arkadaşlar. Şöyle 2 numara 1.75 milim tığım var. Bir adet makasım var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi aldım. Şu kalbimizin tek parçasını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Lifimizi kenara aldık ve 1, 2, 3 zincirimizi 4 de çekebilirsiniz. Tığımı uzattım. Fıstık ile başlayalım arkadaşlar. Şöyle dörtlü fıstık ile başlıyoruz. Dörtlü fıstığımı yaptım arkadaşlar. Dörtlü fıstık ile başladık çalışmamıza. Zincir çekiyorum. Tepesine üçlü fıstığımı yaptım ve dibine bir fıstık daha yaptım üçlü olarak. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar geriye döndüm. Bir zincirimi çekiyorum. Tığın başına doladım. Tepesine bir fıstık, kapattım fıstığımı. Tekrar tepeye bir fıstık, kapatmadım arkadaşlar. Dibine ve karşıya üçlü fıstığımı yaptım. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar bir zincirimi çektim. İkinci sıramızdayız arkadaşlar. Fıstığımı yaptım, kapatmadım. Dibine batıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım. İkisini birlikte kapatıyorum. Geriye döndüm tekrar. Üçüncü sıramızdayız. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepeye, dibine Üçlü fıstığımı yaptım ve karşıya. Üçünü birlikte kapatalım. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde tepeye, dibine ve karşıya. Evet arkadaşlar, üçünü birlikte kapatalım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar buraya ikili fıstık yapıyoruz. İkisini birlikte kapatıyoruz. Dibine battım ve üçüncü sıramızdayız arkadaşlar. Bu şekilde geriye dönüyoruz. Bakın arkadaşlar, 3 tane yaptık. Tekrar geriye döndüm. Dördüncü sıramızdayız. Dörtlü fıstık yapıyoruz. Bu şekilde artırma yapıyoruz. Dibine, fıstığımın tepesine yaptım. Dibine ve karşıya. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Üçünü birlikte kapattık. Aynı şekilde gösterdiğim gibi dörtlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane fıstığımı yaptım. Sıramızın sonunu göstermek istiyorum. Ve tepesine battım, dibine battım, ikisini birlikte kapattım. Bakın 4 tane fıstık yaptım. Böyle 8 tane fıstık olasıya kadar tamamlıyoruz. 8 tane fıstık olasıya kadar tamamlayalım. Bu şekilde arttırma yapıyoruz. 8 tane fıstık olasıya kadar yapalım. Kalp modeline geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 tane fıstığımı tamamladım. Şimdi ne yapıyoruz? Burada tığın başına fıstığımın tepesine battım. Bakın kapatmadım. Diğer karşı tarafın fıstığın tepesine araya battım arkadaşlar. İkisini beraber geçiriyorum. Bir zincirime çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya üçlü fıstığımı yapıyorum. Ve üçünü birlikte kapattım. <clears throat> Bakın birinci fıstığımı yaptım. Tekrar dibine bir tane fıstık yaptım. Dibine battım. Ve tekrar aynı şekilde karşıya battım. Fıstıklarımı kapattım. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya. Evet arkadaşlar, 4 tane fıstığa bu şekilde batıyoruz. Bakın 4 tane fıstığın arasına bu şekilde battım ve diğer tarafta 4 tane kalacak arkadaşlar. Burada esme işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3 tane fıstık oldu. Kalbin yarısını, modelini çıkartmaya başladık. Burada 2, 3, 4 tane fıstık kaldı. Tekrar geriye döndüm. Bir zincirimi çektim ve tepesine, karşıya şeklinde battım. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı şekilde tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yaptım. Üçünü birlikte kapattım arkadaşlar. Bu sıramızda da iki tane fıstık yapacağız. Burada üçlü yapmıştık. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya. Bakın arkadaşlar, gittikçe eksiltme işlemi yapıyoruz. İki tane fıstık oldu. Geriye döndüm. Bakın kalp modelimizin yarısı çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, geriye döndüm. Tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık ve kapattım. Bakın burada da bir tane fıstık olacak. Tekrar tepesine bir fıstığımı yaptım ve karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapatıyorum. Kalbimizin yarısı tamamlandı arkadaşlar ve makasım ile kesiyorum. Geçirelim ve ipimizi 3 fıstığın arasından geçirdim. İpimizi gizledim. Bakın arkadaşlar, kalbimizin yarısı çıktı. Evet, diğer yarısını yapıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, bir zincir çektim ve diğer yarısını devam edeceğiz. Buradan bakın burayı yapmıştık ve dibinden battım. İpimi buraya sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Bakın şu şekilde diğer kalbimizin yarısını yapacağız. Evet arkadaşlar, bir fıstığımı yaptım. Yapıyoruz. Fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık. Üçünü birlikte kapatalım. Evet arkadaşlar, birinci fıstığımızı yaptık. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya fıstıklarımı yaptım ve kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya fıstıklarımı yaptım. Üçünü birlikte kapattım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bakın 1, 2, 3 tane fıstık oldu. Tekrar tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık. Fıstıklarımı yaptım, kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya.
Kapatıyorum 3 tanesini. Üçlü fıstıklarımı yaptım. Kapattım. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya. Burada da diğer tarafta gösterdiğim gibi bir alttaki sıra üçlü fıstık. Gitgide esme işlemi yaptığımız için burada da ikili fıstık. Tekrar geriye dönüyorum. Bir zincir çektim. Son olarak kalbimizin yarısını yapıyoruz arkadaşlar. Kapattım ikisini beraber. Bakın tepesine batıyorum. Dibine ve karşıya. Son sıramızda tekli fıstık olacak arkadaşlar. Bakın sıralarımı tamamladım ve kesiyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim kalbimizin diğer yarısını. Burada da 3 fıstığın arasından geçirdim. Bakın kalbimiz bitti. Bu şekilde bunun ile beraber 6 tane kalp yapalım arkadaşlar. Gösterdiğim gibi devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın kalplerimi tamamladım. 6 tane kalbimizi yaptım. Şöyle şimdi ne yapıyoruz? Ekleme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. 2 tane kalbimizi alıyoruz. Bakın şimdi ekleme işlemine geçtik. Şöyle 8 sıra örmüştük. 8 sıradan sonra kalp modeline geçtik. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle sayıyorsunuz. Toplamda 8 tane fıstık olacak. Ve şuradan battım ve diğer taraftan eşitliyoruz arkadaşlar. Ve buradan battım. Bakın şöyle burada toplam 8 tane fıstık var. Ve böyle bu sıradan battım. Birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ikisini beraber birleştirme işlemine geçişimizi yaptık. Ve buraya birleştirirken dörtlü fıstık yaptım arkadaşlar. Kapattım ve diğer karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. İkisini birlikte batıyorum. Bir kere de geçirdim. Tekrar dörtlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dörtlü fıstığımızı yapalım. Kapatalım ve tekrar karşı fıstığın arasına ve diğer tarafa da battım. İkisini birlikte birleştirme işlemi yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, buraya kadar gösterdiğim gibi devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın birleştirmemi yaptım. Bu şekilde birleştirdik. Şimdi diğer kalbimizi alıyoruz. Karşılıklı olacak şekilde tekrar bakın buradan tekrar Battım. Diğer taraftan battım. Bir kere geçirdim ve buraya tek sabitledim arkadaşlar. Tekrar buraya 3 ve dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım. İpler aradan çıkıyor. Onları temizleme yapacağız arkadaşlar. Ve arasından batıyorum. Karşılıklı olacak şekilde bu sefer, yani buradan aşağı doğru yaptık. Şimdi buradan yukarı doğru birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Arasına battım. Dörtlü fıstığımı yaptım ve kapatıyorum. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Tekrar göstermek istiyorum. Buraya dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Karşı fıstığın arasına tekrar battım ve kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Bu şekilde gösterdiğim yere kadar aynı şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bakın söylediğim yere kadar yaptım. Bu şekilde 3 tanesini birleştirdik arkadaşlar. Şimdi makasım ile kesiyorum. Buraya geçirdim. Evet arkadaşlar, bakın birleştirmemi yaptım. Tekrar aynı şekilde buradan başlıyorum. Diğer kalbimi alıyorum. Aynı şekilde 8 sıra olacak. Buradan tekrar birleştirmemi yapıyorum arkadaşlar. Battım ve diğer lifime kalbe batıyorum, kalbime. Bir kere de geçirdim arkadaşlar. Buraya sabitledim ve 4 tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Diğer karşı fıstığın arasından geçiş yaptım, battım arkadaşlar. Ve tekrar buraya dörtlü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Aynı şekilde karşı fıstığın arasına battım. Evet arkadaşlar, bu şekilde birleştirmelerimizi yapıyoruz. Buraya kadar yapıyoruz. Buraya kadar geldikten sonra diğer kalbi alıyoruz. Buradan buraya aynı şekilde bu tarafa geliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar yapıyoruz. İpimizi kopartıyoruz ve tekrar bu kalbimizi buradan başlayıp buraya kadar devam ediyoruz. Bu şekilde birleştirmelerimizi yapalım. Sonra kenar oyamıza geçiş yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenar oyalarımızın birleştirmesini yaptık. Pardon, kalplerimizin arasını birleştirmesini yaptık arkadaşlar. Şimdi kenar oyamıza geçiş yapıyoruz. Bakın bu şekilde oldu. Kenar oyamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, bir zincirimi çektim. Buraya tekrar dörtlü fıstığımızı yapalım. Kapattım ve karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar dörtlü fıstığımızı yaptım. Kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Tekrar tepesine dörtlü fıstık kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir zincirimi çektim arkadaşlar. Bu şekilde buraya kadar yapayım. Buradan gerisini de göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalbimizin ortasına kadar yaptım. Bakın aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya batalım. Evet arkadaşlar, dörtlü fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım, battım. Tekrar göstermek istiyorum. 3 dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir zincirimi çektim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde etrafını bu şekilde kenar oyamızı gidelim. Burada buluşalım arkadaşlar. Sonra orta gülümüzü eklemesini göstereceğim. Orta gülümüzün yapılışı videolarımın arasında var. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Kenarlarını, oyalarını bitirip döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenar oyamızı bitirdim. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle çiçek hazırlamıştım. Videolarımın arasında var. Şimdi bunu buraya geçirelim arkadaşlar. Arkasından battım ve çiçeğimizin ortasından batıyorum. Geçirdim. Karşılıklı buradan da battım. Evet arkadaşlar, geçirdim. İkisini birbirine bağlıyorum. Bu şekilde bağladım ve aralardan ipimizi de geçirelim. Evet arkadaşlar, geçirdim. Bakın arkası bu şekilde. Ön tarafı bu şekilde. Lifimiz bitmiştir. Diğer lifimizi de aldım. Bu şekilde çeyizlere, bohçalara çok güzel yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de kızlarınızın çeyizlerine, bohçalarına, kızlarınızın, oğlanlarınızın, torunlarınıza yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.